Ya.
Hello arkadaşlar. Bugün yine bir videoyla karşınızdayız. Nefes size yine elinin yaralı <laughs> olmasını gösterecek.
Niye söylüyorsun?
Kaptan Pengulu yara bandımızı takmış.
Bakın. Bak.
Bakın hele hele bakın arkadaşlar. Nefes bugün ne giymiş? Böyle gayet uyumlu, siyahlı, sarılı güzel bir takım giymiş.
Arkadaşlar, bu neyi ilk defa yiyorum.
Arkadaşlar biz bugün Arkadaşlar biz bu meyveyi ilk kez tadacağız.
Bir de bunu.
Neydi bunun ismi Nefes? Kiwano.
Bir de bunu.
Aslında bunu tattık. Sen hatırlamıyorsun. Biz yaban mersini yedik ama kiwano denen şu böyle dikenli meyveyi ilk kez tatacağız. Bakalım nasılmış tadı arkadaşlar.
Ben onu iş yemiştim.
Siz tattınız mı? İzlemiş miydi?
Maymun yemişti bir kere de.
<laughs> Maymun mu yemiş? <laughs> Bu güzel bilgilendirme için teşekkürler Nefes. Evet arkadaşlar, şimdi Nefes'e güzel bir meyve tabağı yapmak istedik. Nefes süslemek istedi tabağı. Hadi bize tabağı süsle bakalım Nefes. Bence onları bir tarafa bir tarafa koy. Evet, yaban mersiniyle başladı Nefes. Yaban mersinlerini öyle koydu. Bakalım. Burada da arkadaşlar kiraz ve üzüm var.
Hayır.
Bakalım, yıkadık bunları güzelce Nefes'le. Hazırladık Nefes'in meyve tabağı için. Şimdi sırada üzüm var. Nefes üzümü de çok sever arkadaşlar. Şöyle yapalım, arkadaşların tabağını görsün Nefesciğim. Yoksa görünmüyor tabağın. Şimdi Nefes üzümleri koyuyor. Bir tane de ağzına atabilirsin istiyorsan. Arada da tadına bakabilirsin. Hup yapabilirsin. İstiyor musun? Hadi bir tane ye bakalım tadı nasılmış.
Güzel.
Güzel mi? Yummy mi?
Ay.
Ne oldu? Çiğit mi geldi?
Hmm.
Ha, sapı. Tamam. Şimdi koymaya devam ediyoruz. Üzüm. Ay, kirazlardan. Hmm, çok severim. Kiraz, kiraz, kiraz. Nefes, anneannenin bahçesindekiler daha güzeldi değil mi? Şimdi köyde olsaydık anneannenin bahçesindeki kirazlara dalardık.
Evet.
Ay, elimiz de çok acıdı. Aman aman aman. <laughs> Hadi koy bakalım kirazlarımızı da.
Bir.
Sonra da arkadaşlar kiwano meyvemizde sıra olacak. Bakalım nasıl, beğenecek miyiz? Tadı ekşi mi, tatlı mı? İlk kez deneyeceğiz. Siz denediyseniz bize yorumlarda paylaşın.
Ama bu ekşi değil.
Efendim?
Bu ekşi değil.
Evet, onlar tatlılar, ekşi değiller.
<laughs>
Bastırma. <laughs> Ezersin. Evet, şimdi bunlar hazır. Şimdi kivanoya bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım, kesebilecek miyim? Çok sert mi? Biraz sertmiş. Nefes, sen şöyle tutar mısın? Bakalım arkadaşlar.
Ben biraz seçmiştim değil mi?
Evet, sen biraz ki... Aa, aa, böyle bir şeymiş arkadaşlar.
Batabilir miyim?
Böyleymiş. Böyle kavun çiğidi gibi, salatalık çiğidi gibi içinde çiğitler var.
Çok kötü.
<laughs> Nefes hemen tadına.
Ekşi.
Şimdi bir soyacağım arkadaşlar. Şöyle dikenlerinden arındıracağım. Arkadaşlar şöyle şuradan bir parça alacağım tatmak için.
Bir tane daha tatacağım.
Şimdi bir tadacağım. Bana bak Nefes. Bakalım nasılmış. Beni çek.
Ben de bakabilir miyim anne?
Ben hiç sevmedim arkadaşlar.
Anne ben de bakabilir miyim?
Tamam. Şimdi Nefes bakıyor. Ben hiç sevmedim arkadaşlar. Böyle henüz yetişmemiş salatalık gibi tadı. Hiç benlik değil. Siz hiç denediniz mi, sevdiniz mi bilmiyorum ama ben hiç sevmedim arkadaşlar. Benim damak zevkime uymadı. Senin?
Benim de.
Ben de sevmedim arkadaşlar. Yummy değil, yaki. <laughs> Evet neyse. Ee, biz meyve salatamızın yanına karpuz doğrayalım. Karpuzumuz var. Tamam mı? Olur mu?
Devam edeyim.
Tamam, karpuz doğrayalım.
Tamam.
Karpuzla devam etme kararı aldık arkadaşlar. Biliyorsunuz tadını sevmedik meyvenin. Şimdi karpuzları Nefes yerleştiriyor yine meyve tabağına. Biliyorsunuz bu Nefes'in meyve tabağı. Ben kestim, Nefes de <laughs> tabağa yerleştiriyor. Aferin benim kızıma. Çok becerikli değil mi arkadaşlar Nefes ya? Bir alkış alalım Nefes'e. Nefes gerçekten çok becerikli. Her şeyi kendi yapmayı çok sever. Güzel ilgilenir, yapar. Çiğitlerini çıkarmana gerek yok.
Çıkaracağım mı?
Hepsini tek tek çiğitlerini mi çıkaracaksın? Tek tek çiğitler çıkmaz ya, uğraşma. Hadi koy bakalım.
Ki.
<laughs> Tezgah. Çıkarıyor hala. Cadı. Hadi bakalım onları da koy. Sabırsızlanıyorum meyve tabağından tatmak için, yemek için. Hadi. Ya Nefes onları çıkarma. Nefes. Beni duyuyor musun? Bitti mi sonunda?
Hı hı.
Çok sevindim. O zaman biz meyve tabağımızı yemek için hazırlanıyoruz.
Duyun.
<laughs> Nefes o temizlikleri yapıyor arkadaşlar.
Elime değdi.
<laughs> Tamam. Şefim. Nefes şef. Nefes şef, tabağımız hazır mı?
Tahacak.
O zaman şöyle bir yap bakalım. Ellerine sağlık şefim. Biz tabağımızı tatmaya gidiyoruz. Bay bay yap arkadaşlarına. Bay bay arkadaşlar.